Enteresan bir gece oldu. Onu söyleyebilirim. Yani normal e, akışında olmayan şeyler oldu bu akşam. Çok ciddi bir kaos ortamı oluştu bizim için. Özellikle oyunun ilk yarısında. Bu zaten eksik olan kadromuzdan e, alternatifi olmayan iki tane oyuncu arka arkaya kaybettik. İki tane hamle şansımızı kullandık. E, enteresan seçimler yaptık. <laughs> Öyle diyelim. E, yani ben öyle diyorum. Çünkü anlık karar verilecek seçimler bunlar. Dakikalık e, karar veriyoruz. Düşünme imkanımız olmuyor. O anda e, aklımıza gelen en doğru şeyi yapmak istiyoruz. E, ve yaptık. Zor bir ilk yarı oldu. E, yani göreve başladığımızdan beri belki de böyle bir kaos, böyle bir zorluk yaşamamıştık ilk kırk beş dakikada şu ana kadar. Onu söyleyeyim. Yani kaybetseydik de e, oyunu çok, skoru çok önemsemeyecektim. Onu da söyleyeyim. Çünkü böyle bir ortamda e, sürekli oyuncuların yerlerinin değiştiği bir takım, e, dengesi bozulmuş, düzeni bozulmuş. İşte bazı oyuncuları dinlendirelim dedik, oynatmadık, öbürlerini oynattık, onları oyuna sokmak zorunda kaldık. Birilerini çıkartıyoruz, habire oyuncuların yerleri değişiyor. E, zor bir durum. E, ama ikinci yarı e, klasik bir oyun düzeni oturunca e, oyuncularımız çok e, çaba sarf ettiler oyunu çevirmek için. Kolay olmadı tabii. Öncelikle onlara teşekkür ediyorum bu çabayı sarf ettikleri için. Geri dönüşler tabii ki güzeldir ama deplasmanlarda iki sıfırdan geri dönmek çok kolay bir iş değil. Ee, ama bunu demek ki bunu başarabilecek gücümüz var. Oyuncularımızın gücü var. Daha üç gün evvel çok ağır maç oynamış oyuncular ve üç gün sonra, üç gün sonra tekrar maç oynayacağız. Çok ağır bir tempo sezon başında maalesef önümüze çıktı. Ama oynamak zorundayız. Elimizden geldiğince oyuncularımızı hazırlatıp e, oynatmaya çalışacağız. altı oyuncumuz yoktu. Bugün iki tane daha eklendi. sekiz oldu. Yani çok geri dönecek oyuncumuz belki Wellington'la Rozier dönebilir. Diğer oyuncularımızın bundan sonraki iki müsabakada dönme ihtimali bir maalesef zor biraz. O yüzden onlardan yoksun. E, aynı şekilde devam edip e, en azından oynayacağımız müsabakalarda ne kadar az yara alırsak, ne kadar hasarsız atlatırsak ondan sonraki sürece çok daha doğru şekilde bakabiliriz diye düşünüyorum. Bugün itibariyle tabii ki mutluyuz kazandığımız için. Umarım böyle sorunlar bir daha yaşamayız. Gerçekten oyuncular çok çaba sarf etti. Hepsine teşekkür ediyorum. Yani demin de söyledim. Yani belki göreve başladığımızdan beri böyle bir ilk kırk beş dakika oynamadık hiç. Neden derseniz yani olaylar hep çalışmadığımız yerlerden maalesef gelişti. Yani o bölgelere hiç çalışmamıştık. Hani bunların yerine kim oynatırız diye bir planımız yoktu açıkçası. Diğer bölgelerde oyuncularımız var da oralarda yoktu oyuncularımız. İşte Önce Josef'i stopere aldık. Devre arası Atiba'yı stopere aldık. Josef'i normal yerine çektik. Sakala'yı sağa aldık. Rıdvan'ı oraya aldık. İşte Pjanic'i aldık zaten e, ilk yarının ortalarında. Raşit'le Larin'i almak zorunda kaldık. Çünkü Raşit'in de e, son maçtan sonra ufak tefek problemleri vardı. Yani çok enteresan bir gece oldu bizim için ama yani sonucunda tabii kazandığımız için e, bu bizi çok mutlu etti. Yani gecenin en önemli anı iki sıfır geriden gelip kazanıp e, geriye dönmek, e, bu tarafı bizim için yeterli. Ya onu e, sezonun bence sonlarında konuşmak lazım. Çok erken şu an. Yani kaç beş tane maç oynandı. Daha çok uzun bir sezon oynayacağız. İşte bir sürü kupalar var, orası var, burası var. Zor bir sezon, uzun bir sezon. Bence daha ileride bunu konuşuruz. Ama bugün için tabii böyle bir geri dönüş bizim için mutluluk verici. Takımımız demek ki, yani takımımızın o gücü var demek ki. Bence en önemli tarafı bu. Bunu yapabilecek kapasitede, karakterde oyuncu grubuna sahibiz. Bizim için en mutluluk veren tarafı aslında bu. O yüzden bu daha da e, mutlu ediyor bizi. E, herkese teşekkür ediyorum, bütün oyuncularıma tekrar. Tekrar söylüyorum. Bugün maçı kaybedebilirdik. Kaybetseydik de yani sonucun çok fazla bir önemi olmayacaktı. Böyle bir ortamda kaybedebiliriz. Çünkü çok e, terste, terste yakalandık. Çok dengesiz yakalandık. Hiç, sorular hiç çalışmadığımız yerlerden geldi, öyle söyleyeyim. Ama e, maalesef yani işimizin e, gerçeği bu. E, bazen işler iyi gidiyor, bazen kötü gidiyor, bazen toparlayabiliyorsun, bazen toparlayamıyorsun. E, elimizden geldiğince oyuncularımız da biz de en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Yani mümkün olduğunca en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Bazen işler olmuyor, bazen oluyor, bazen hamleleriniz tutuyor, bazen tutmuyor. Burada oyuncu performansları e, çok daha belirleyici oluyor aslında. Ya bizim yaptığımız hamlelerin yanında yapılan hamlelerin performansları çok e, belirleyici oluyor. Oyuncuların verdiği tepki belirleyici oluyor. Bugün için gerçekten zor bir oyunu çevirdik. Oyuncularıma çok teşekkür ediyorum. İnşallah e, bundan sonrasında da daha iyi oyunlar taraftarımıza izletmek istiyoruz. E, o Batshuayi fizik olarak hazır. E, Chelsea'de bize gel, gelirken o sezon başını zaten orada geçirmiş. E, zaten fit bir oyuncu. Fizik gücü çok iyi. Hazır durumda. Kendisi zaten ısrarla oynamak istediğini vurguluyor. Yani hazır olduğunu vurguluyor. Biz de oynatıyoruz. O da bugün çok iyi performans e, sergiledi. Yani bütün oyuncularımızın on gibi fit durumda olması gerekiyor bu maçları oynamak için. Yani bazıları tabii sezon başı yapmayan, eksik kalanlar, sakat kalanlar olabiliyor. Umarım onları da e, yavaş yavaş toparlarız.